Herkese merhaba arkadaşlar. Pislik şeytan Aynur Yaman'la konuştu. Nana Aziz ile kardeş olduğunu kabul etti. Her şey gerçekten ortaya çıktı mı yoksa bu sahne Aynur'un hayali mi? Hangisi olursa olsun Yaman ve Aynur tüm gerçekleri bilmiyor. Çünkü Nana sadece Aziz ile kardeş olduğundan bahsetti. Henüz Nana'nın İdris ile birlikte hareket ettiği ve Nana'nın defalarca Yaman'ın hayatını kurtardığı ortaya çıkmayacak. Yaman Nana'nın kolundan tuttuğu gibi konağın kapısına koymak isteyecek. Nana Yaman ile konuşmak isteyecek. Yaman Nana'yı bir kez olsun dinlesin. Nana İdris ile ilgili tüm bildiklerini anlatsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bizler Yaman'ın yalandan nefret ettiğini biliyoruz. Yaman Nana'yı dinlemeyi reddedecek. Nana elini çabuk tutmalı ve polise İdris'in videosunu göstermeli. Eğer İdris tutuklanırsa Yaman bir kez olsun Nana'yı dinlemeyi kabul edebilir. Yaman Yusuf'un üzülmesine asla izin vermez. Nana ilk önce konaktan gitse bile Nana eninde sonunda konağa geri dönecek. Yusuf için Nana konakta kalmaya devam edecek. Ama Yaman öfkesini her defasında Nana'ya hissettirecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.